Merhaba sevgili gençler. Bugünkü dersimizde sonlu küme, sonsuz küme, evrensel küme ve boş küme konularını göreceğiz. Önce sonlu küme ve sonsuz kümenin ne olduğunu öğrenelim. Eleman sayısı bir doğal sayı ile ifade edilebilen kümelere sonlu küme denir. Yani sonlu kümeyi bir doğal sayı ile ifade edebiliyoruz. Eleman sayısı bir doğal sayı ile ifade edilemeyen kümelere de sonsuz küme denir. Yani belirli bir sayısı yoktur. Sonsuza kadar gidiyor. Hemen örneğimize bakalım. Aşağıdaki kümelerin sonlu küme ya da sonsuz küme olup olmadıklarını bulalım. Burada A kümesi x öyle ki x küçük eşit 5 ve x doğal sayı olacak. Burada x doğal sayı olduğu için doğal sayılar sıfırdan başlıyordu. 0, 1, 2, 3, 4. X küçük eşit 5 eşitlik olduğu için 5'i de yazabiliriz. Buradaki x değerlerimiz 0, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5 değerlerini alabiliyor. O halde bu küme sonlu bir kümedir. Çünkü belli bir sayı ile burada ifade edebiliyoruz kümenin elemanlarını. B şıkkı, B kümesi x öyle ki x küçük 2 ve x tam sayılardan oluşuyor. X tam sayı olduğu için 2'den küçük olacak. 1 olabilir, 0 olabilir, eksi 1, eksi 2, eksi 3 bu şekilde sonsuza kadar eksi sayıları yazabiliriz. O halde burası da sonsuz kümeyi ifade eder. C kümesine bakalım. C kümesi x öyle ki x kare küçük 16 ve x tam sayılardan oluşacak. Burada x yerine tam sayı olduğu için hem artı hem de eksi sayıların karesi olabilir. 4 yazarsak eşitlik olmadığı için 4'ü yazamıyoruz. 3 yazabiliriz. Eksi 3 de yazabiliriz. Eksi 3'ün karesi 9 eder. 16'dan küçüktür. Eksi 2'nin karesi 4'tür. 16'dan küçüktür. Eksi 1, 0, 1, 2, 3 sayılarını yazabiliriz. O halde C kümesi de sonlu bir kümedir. D iki basamaklı tam sayılardan oluşuyormuş. İki basamaklı tam sayılar 10'dan başlıyor. 11, 12 diye gidiyor. İki basamaklı olduğu için 99'da sona eriyor. Yani bu da sonlu bir kümedir.
Ve E'ye geldik. E'de de E rasyonel sayılar diyor. Rasyonel sayılar çok fazla olduğu için zaten tüm sayıları da kapsıyor. Bu da rasyonel sayılar kümesi de sonsuz kümedir. Aşağıdakilerden hangisi sonsuz küme belirtir? Burada da sonsuz küme olanı bizden istemiş. Bakalım A kümesi x eksi 1 ile 4 arasında, yani x'in yerine eksi 1'den büyük olacak. 0 olabilir. 1, 2, 3 yazabiliriz. O halde bu sonlu bir kümedir. Bu sonlu bir küme. B kümesi x eksi 2 ile 5 arasında ve R pozitif pozitif sayılardan oluşacak. 5'ten küçük olduğu için ama reel sayılar olduğu için bakıyoruz x eksi 2 ile 5 arasında 1, 2, 3, 4 şeklinde yazabiliriz. Bu da sonlu bir kümedir. C kümesi x 3'ten küçüktür. Yani bunun yerine ne yazabiliriz? 2, 1, 0, eksi 1, eksi 2 şeklinde birçok sayı yazabiliriz. Burası sonsuz kümedir. Yine de D şıkkına bakalım. X 7'den küçük veya 7'ye eşit ve doğal sayı olacak. Yani x 0, 1, 2 bu şekilde 7'ye kadar olan sayılar olabilir. Bu da bir sonlu kümedir. E kümesi x öyle ki x 2 basamaklı asal sayı. 2 basamaklı asal sayılar 11, 13, 17 şeklinde devam ediyor ve 97'ye kadar gidiyor. Bir de bu da bir sonlu kümedir. Diğer örneğimiz aşağıdakilerden hangisi sonlu küme belirtir? Burada da sonlu kümeyi bulalım. Bakıyoruz. X 2 ile 5 arasında ve reel sayılardan oluşuyor. Burada birçok sayı yazabiliriz bunun yerine. Bu sonsuz küme belirtir. B kümesi x negatif olmayan tam sayılar. Negatif olmayan tam sayılar mesela 1, 2, 3, 4, 5 bu şekilde sonsuza kadar sayabiliriz. Bu da sonsuz kümedir. C kümesi x öyle ki x 8'e eşit veya 8'den küçük olacak ve doğal sayı olacak. Yani x doğal sayı dediği için 0'dan başlayacak ve 8'e kadar gidebilir. Ancak bu sonlu bir kümedir.
D şıkkına bakalım. Uzaydaki yıldızlar sonsuzdur. E kümesi x öyle ki x büyük eşit 12 olacak ve tam sayı olacak. 12, 13, 14 şeklinde gidiyor. Burası da sonsuz bir kümedir. Boş ve evrensel küme. Elemanı olmayan kümeye, hiç elemanı yoksa bu kümeye boş küme denir ve şu sembolle ya da bu sembolle gösterilir. Aşağıdaki kümelerden hangisi boş kümedir? Bakalım. A şıkkı x öyle ki 3x artı 1 eşittir 7 ve x doğal sayı olacak. X yerine biz burada ne yazabiliriz? X yerine 2 yazarsak 2 kere 3 6 bir daha 7. Yani A kümesine biz 2 yazabiliriz. Bu bir elemanlı bir küme oldu. B kümesi Türkiye'nin P harfi ile başlayan illeri. Türkiye'de P harfi ile başlayan iller yoktur. B kümesini şu şekilde boş küme yazabiliriz. Bu bir boş kümedir. Yine C şıkkına bakalım. X artı 2 x'ten büyük olacak ve doğal sayı olacak. Mesela bunun yerine 1 yazabiliriz. 2, 3, 4 birçok sayı yazabiliriz. Bu da boş küme olmuyor. D kümesi x 0'a eşit ya da 0'dan küçük ve eksi 3 olacak. Burada da x yerine doğal sayılar 0'dan başlıyordu. 0'a eşitlik olduğu için x yerine 0 yazabiliriz. D kümesinin elemanı da 0'dır. Bu da boş küme olmadı. Bir elemanlı bir küme. E kümesi x eksi 2 ile 2 arasında ve reel sayılardan oluşuyor. Buraya da birçok sayı gelebilir. Bu da boş küme değildir. Üzerinde işlem yapılan kümelere ait elemanlar içinde bulunduran kümeye, yani tüm elemanlar içinde bulunduran bu kümeye biz evrensel küme diyoruz. Evrensel küme denir ve bunu da büyük E harfiyle gösteriyoruz evrensel kümeyi. Şimdi hemen ilk örneğimize bakalım. A kümesi verilmiş 0, 1, 4, 5, 7. B kümesi 2, 3, 6, 8, 9 kümeler için bir evrensel küme yazalım. Evrensel kümeyi büyük E harfiyle gösteriyoruz dedik. Kümemizin elemanlarını yazalım. Sıfırdan başladık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Yani buradaki sayıların hepsini içine alacak bu evrensel küme. Ayrıca biz buraya istersek 10, 11, 12 falan da ekleyebiliriz ama en sade şeklinde bu şekilde yazmamız yeterlidir. Evrensel küme budur.
Diğer örneğimiz aşağıdakilerden hangisi boş kümedir? Evet, çocukların yaptığı en büyük hatalardan birisi, örneğin şu şekli gördüğünüzde hemen boş küme diye işaretliyorsunuz. Bu bir boş küme değildir. Bunun eleman sayısı 1'dir. Buradaki elemanı da şudur. Bu bir elemanlı bir kümeyi belirtiyor. Bu boş küme değil. X asal sayı demiş. Asal sayılar örneğin 2, 3, 5, 7 gibi sayılar asal sayıdır. Bu da bir boş küme değildir. X kare sıfırdan küçük veya sıfıra eşit olacak ve reel sayı olacak. Örneğin x 0 yazabiliriz. O zaman bu da bir boş küme olmuyor. D şıkkı x sıfırdan küçük olacak ve doğal sayı olacak. Bakın burada eşitlik yok. Doğal sayılar sıfırdan başlıyordu. Eşitlik olsaydı bu bir küme olurdu ama bunun küme eleman sayısı hiç yoktur. Bu bir boş kümedir. X kare artı 1 sıfırdan büyük. Örneğin buraya 1 yazarsak ne olur? 1'in karesi 1, 1 daha 2 büyüktür. Bu da bir boş küme belirtmez. Birçok sayı buraya yazabiliriz. Burada da bir örneğimiz var. Aşağıda verilen şemaya göre E evrensel kümesini liste yöntemiyle yazalım. A kümemiz var, B kümemiz ve bunların dışındaki evrensel kümenin elemanları var. Buradaki evrensel kümeyi yazarsak E ile gösteriyorduk. Sırayla yazalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Bu şekilde evrensel kümemizi liste yöntemiyle yazmış olduk. Diğer sorumuz A kümesi x öyle ki x eşittir 3K. X tek basamaklı doğal sayı. Kümesin ait olduğu evrensel kümenin eleman sayısı kaçtır? X eşittir 3K demiş. Tek basamaklı doğal sayısı. Buraya 0 yazarsak, şuraya 0 yazarsak burası 0 olur. 1 yazarsak 3 olur. 2 yazarsak 6, 9, 4 yazarsak 12 oluyor. Tek basamaklı olduğu için onu yazamıyoruz. O halde biz evrensel kümeyi şu şekilde yazabiliriz. 0, 3, 6 ve 9. Aşağıdakilerden kaç tanesi boş kümedir? Bakalım. Uçan kuzular. Uçan kuzular böyle bir küme yoktur. Bu bir boş kümedir. İki ayaklı inekler. Bu da bir boş kümedir. 3 basamaklı doğal sayılar. Örneğin 100.
101. Bu şekilde 999'a kadar 3 basamaklı sayılar yazabiliriz. Bu boş küme değildir. 2'den küçük asal sayılar. En küçük asal sayımız kaçtı? 2 idi. 2'den küçük asal sayı yoktur. Bu boş küme belirtir. P harfiyle başlayan günler. Örneğin pazartesi, perşembe, pazar. Bunlar da boş küme belirtmiyor. O halde kaç tanesi dediğine göre 1, 2, 3 tanesi boş küme belirtir. Diğer sorumuz aşağıdaki kümelerden hangisi sonlu kümedir? X öyle ki x küçük eşit 0 ve x tam sayı. Örneğin x 0 olabilir, eksi 1, eksi 2. Bu şekilde böyle sonsuza kadar yazabiliriz. Bu sonsuz kümedir. Gerçek sayılar, gerçek sayılarda istediğimiz kadar yazabiliriz. Bu da sonsuz kümedir. Türkiye'deki akarsular. Türkiye'deki akarsuları biz sayarak belirtilebiliriz. Bu bir sonlu kümedir. Çünkü bunları sayarak sayısını da bulabiliriz. Türkiye'deki akarsular sonlu kümeye örnek. Tek asal sayılar. Tek asal sayılar 3, 5, 7 bu şekilde istediğimiz kadar yazabiliriz. Bu da sonsuz bir kümedir. X öyle ki x büyük 7 ve x doğal sayı. Örneğin 8, 9, 10 bu şekilde sonsuz sayı buraya yazabiliriz. Bu da sonsuz bir kümeye örnektir. Bugünkü çalışmamız da burada bitti. Bir dahaki dersimizde görüşene kadar hepinize iyi çalışmalar.